Merhabalar Paraksilen Kimya izleyicisi. Bugün bir DJ gibi giriş yapayım. 11 Temmuz. Bu videoyu 7 Temmuz'da yayınlamam gerekiyordu. Biraz gecikti. Ancak 11-12 Temmuz'da eksik kalan bütün videoları çekip yayınlayacağım. Yani yarından itibaren her video yine günü gününe gelmiş olacak. Hangi video ne zaman geliyor diyorsunuz? Paraksilen.com TYT 2023'e girdiğinde kamp programı PDF'si var. Kamp programı PDF'sinden indirebilirsin sevgili arkadaşım. Bunun dışında artık yarından itibaren Kimodoro'larımız da başlıyor. Beraber ders çalışacağız. Hep beraber sabah 10, akşam 5, akşam 8, gece 12 ders çalışma yayınlarımız da devam ediyor. Şimdi konu videolarımız var mı? Soru videolarımız var mı? Beraber ders çalışma yayınlarımız var mı? Hepsi var. Daha ne yapayım ben size? Daha ne yapmamı istiyorsanız yazın yani. Yazın yapalım. Bu yıl bizim için çok güzel bir yıl olacak. Çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel projelerimiz olacak. Ve bu projelerle beraber muhteşem bir yıl geçirip kimyadan 20'de 20 yapacağız. Bunun dışında kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hep söylüyorum, siz bu kanalı ne kadar büyütürseniz bu kanalda sizin için o kadar iyi işler yapacak. Katıl butonumuz aktif. Katılda aylık 4 deneme, bu 4 denemenin çözümlerini veriyoruz. Bu hafta yine bu ayın denemesini de vereceğim. Katıl butonunun maksadı o 4 deneme değil, bana katkıda bulunmak için aslında o 4 deneme sembolik bir şey sadece. Yine biraz daha katkıda bulunmak istiyorsanız katıla da geçebilirsiniz. O zaman çok uzatmadan ne yapıyoruz? Periyodik sistem P serisi videosuna geçiyoruz. Bu sene X serisi gelmeyecek mi diyor arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle gelecek arkadaşlar, ancak birazcık gecikebilir X serisi videoları. X serisi için P serisinden şu ÖSYM'nin girişini izleyip geri kalanını geçen yılın X serisinden de izleyebilirsiniz biliyorsunuz. P serisi ayrıntılı, X serisi biraz daha özet. TYT periyodik sistemin özeti ne? TYT periyodik cetvelin önemi ne diye şöyle baktığımızda arkadaşlar periyodik sistem her yıl karşımıza çıkıyor. Her yıl. Bazen hem TYT hem AYT'de, bazen sadece TYT'de, bazen sadece AYT'de ama periyodik sistem her yıl en az bir tane karşımıza çıkıyor. Dağılımına baktığımızda TYT'de periyodik özelliklerin değişiminden değil, periyodik sistemdeki elementlerden daha çok yer çıkıyor. Daha çok soru çıkıyor. Yani metallerin özellikleri, ametalin özellikleri, soygazların özellikleri, bunların periyodik sistemdeki yerlerinden daha çok soru çıkmış. Geçmiş yıllarda periyodik özelliklerin ne taraftan ne tarafa arttığıyla ilgili daha az soru çıkmış. Bu arada periyodik sistemi iki video halinde işleyeceğiz. Birincisi periyodik sistemin yerleşimi ve elementler. İkincisi periyodik özelliklerin dağılımı. Yani baktığımızda evet, periyodik sistemdeki her noktadan soru çıkmış. Ancak periyodik sistemde elementlerin özelliklerinden daha fazla soru sormuş ÖSYM bize.
Konu içeri öğrenilecek mi, ezber mi? %30, %35 ezber. Büyük bir kısmı öğrenilecek. Hocam ya nasıl bu değil? Ya değil, ezber değil arkadaşım. Her konu birbirine bağlı. Bir temeli ezberleyip diğerlerini birbirine bağlayarak gidersen sıkıntı olmaz. Her başlığı ayrı ayrı ezberlemeye çalışırsan ve ezberin çok iyi değilse unutursun ha. Ezberim çok iyi, ben her başlığı ayrı ayrı ezberlerim. Fark etmez, ancak bizim anlattığımız gibi birbirine bağlaya bağlaya gidersen hiçbir sıkıntı olmaz. Bu konuyu anlamak için hangi konuları bilmeliyim? Biliyorsunuz bu seneki videoların geçen senekinden iki önemli farklılığı var. Bir, ÖSYM açısından bu konunun önemi ne? Konu içeriğinin dağılımı nasıl? İki de bu kısım işte. Yani bu konu öğrenilecek mi, ezber mi ve bu konuyu bilmek için bilmem gereken konular var mı? tyt periyodik cetvel konusu alfabe olarak tyt atomu kullanır. Yani atomu çok iyi bilmelisin. Atomu burada bildiğini varsayarak devam ediyoruz. Proton, nötron, elektron bunların birbirini çekmesi, itmesi gibi şeyleri bilmiyorsan sıkıntı çıkabilir. Bunlara çok dikkat etmek zorundasın. Bunun dışında tyt periyodik cetvel bir sonraki konu olan kimyasal türler arası etkileşimin alfabesini oluşturur. Yani kimyasal türler arası etkileşimler de hem atomu hem cetveli alfabe olarak kullanır. Bu ikisini çok iyi bilmiyorsan zaten 9. sınıf konularına göre azıcık zor olan kimyasal türler arası etkileşimi daha da zor öğrenebilirsin. Bunu eksik bırakma. AYT periyodik sistem tyt periyodik sistemi temel alarak ilerliyor. Ancak periyodik sistemdeki değişimler AYT'de de bir daha tekrarlanıyor. Metal ametal soygazların özellikleri tekrarlanmıyor. Ama periyodik sistemdeki değişimler tekrarlanıyor AYT'de. Bu açıdan TYT'yi temel alıyor ama ufak bir tekrar da yapıyor. O zaman yavaştan başlayalım mı? Hadi yavaştan tyt periyodik sisteme başlayalım. Evet, tyt periyodik sistem periyodik sistemin tarihiyle başlıyor. Periyodik sistemin tarihi çok eski. Tabii ki pek çok bilim adamı periyodik sistem hakkında çalışmalar yapıyorlar. Ancak biz burada iki temeli göreceğiz. Bir Mendeleyev'i, iki Moseley'i. Mendeleyev'i biliyorsunuz. Hani var ya buruşuk bezelye, düz bezelye. Bunlar arasında işte buruşuk düze, düz düze, düz buruşuğa, hepsi buruşuğa şeklinde çalışmalar yapıyor ya hani. Biliyorsunuz değil mi bunu? O değil, o değil. O Mendel, Mendel. Karıştırma. O Mendel, o biyolojide, bu Mendeleyev. Bak bak hemen hemen kafa gitti oraya. Öyle değil. Bu Mendeleyev. Mendeleyev arkadaşlar o günkü bilinen 63 elementi bir satır ve sütun oluşturuyor. Açıyor Excel 1880 versiyonunu. Excel'de bu satırlara, sütunlara elementleri yerleştiriyor. Yerleştirirken fark ediyor ki elementlerin özellikleri periyodik olarak değişiyor. Yani periyodik olarak hep artı 1 alanlar, hep artı 2 alanlar belli bir aralıkta. Hep artı 3 alanlar, atıyorum hep metaller, hep ametaller, hep yumuşak metaller gibi periyodik olarak özellikler tekrarlanıyor. Mendeleyev de bu özelliklerin tekrarlanmasına göre bir sistematik oluşturuyor. Bir satırlar sütunlar silsilesi oluşturuyor. Ve elementleri özelliklerine göre kütle numarasındaki artışa ve özelliklerine dikkate alarak buraya yerleştiriyor. Şimdi periyodik özellikleri dikkate alarak yerleştirdiği için belli yerlerde bu periyodik özelliği olmayan elementler, yani boşluklar meydana geliyor. Mendeleyev o boşluklara gelecek elementlerin özelliklerini öneriyor. Diyor ki işte buraya gelecek elementin değerliği şu olacak, kaynama noktası, erime noktası bu olacak, şu tip bileşikler yapacak şeklinde. Mendeleyev'in sağlığında skandiyum, galyum ve germanyum bulunuyor. Skandiyum, galyum ve germanyumun özellikleri Mendeleyev'in söylediklerine çok yakın. Yani 1-2 derece farklılıklarla erime kaynama noktasını tahmin ediyor, değerliklerini, bileşiklerini hepsini buluyor. O zaman biz diyoruz ki Mendeleyev bebeğim sen güzel bir şey yaptın. Senin bu Excel 1886 versiyonunda hazırladığın satır ve sütunlardan, periyotlardan ve gruplardan oluşan elementlerin özelliklerinin periyodik olarak tekrarlandığı bu sistemi alıp biz bunu geliştirelim diyoruz. Mendeleyev'in hazırladığı sistemi biz temel alıp geliştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle kabataslak olarak böyle bir sistem, periyotlar, gruplar var. Bulamadığı elementlerin yerlerini boş bırakmış. Bu boşluğa da biz daha sonra elementler buluyoruz. Yıllar yıllar sonra Türkler olarak bizim öldürdüğümüz bir bilim adamı Moseley'i biz öldürüyoruz biliyorsunuz. Bir bilim adamı X ışını spektrometresiyle elementlerin protonlarını, nötronlarını ve kütle numaralarını bularak, nötronlarını hatta bulmamış olabilir. Protonlarını ve kütle numaralarını bularak Mendeleyev'in hazırladığı sistemde yerine yerleştiriyor. Ancak İyot'a geldiğinde bakıyor ki aman tanrım, oh my god, oh my god diyor. İyot diyor ki buraya uymuyor. İyotu kütle numarasına göre koyduğum yerle iyotun özelliği farklı bir yer. Hemen değiştiriyor. Proton sayısına göre koyuyor. Diyor ki tak oldu. Moseley, Mendeleyev'in hazırladığı temelde özelliklerin periyodik olarak tekrarlandığı tabloyu atom numarasına göre diziyor. Biz Moseley'den sonra bir değişiklik yapmıyoruz sistemde. Yeni elementler ekliyoruz, soy gazları ekliyoruz, lantanit aktinitleri ekliyoruz. Yeni gruplar, yeni periyotlar, yeni elementler ekliyoruz ama sistematik hep Moseley'in hazırladığı, Mendeleyev'in temel alındığı sistem. Yani artan atom numarasına göre elementlerin özelliklerinin periyodik olarak tekrarlandığı bir tablo hazırlıyor Moseley. Biz de bunu geliştire geliştire geliştire, daha doğrusu özellik sistemi aynı, yeni elementler ekleye ekleye günümüz periyodik sistemine geliyoruz. Moseley'i niye öldürüyoruz biz ya bu arada? Niye Türkler öldürüyor? Ne? Bilim bulduğu için. Bize ders oldu.
Derslerde çok azalıyor. Bir öğrenci, zayıf olan bir öğrenci öldürdü. Mantıklı. Öyle değil, öyle değil. Çanakkale Savaşı'na geliyor ya. Çanakkale Savaşı'na Gelibolu'da öldürüyoruz. Tabii ki. Tabii ki öldüreceğiz. Yani. Gelelim modern periyodik sistem. İşte şu modern bir periyodik sistemi. IUPAC'ın hazırladığı periyodik sistem. Yabancı kaynaklarda arkadaşlar kolay okunsun diye bazen şöyle atom numarasını üstte yazabiliyorlar. Çok kafaya takmayın o. Modern periyodik sistem bu. Bir defteri yazı yazar gibi yazıyoruz. Atom numarası 1, atom numarası 2. Bir satır bitince alt satıra geçiyoruz. Atom numarası 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani atom numarası sağa doğru artıyor ve aşağı doğru artıyor. Elementlerin artan atom numaralarına göre sıralandığı tabloya periyodik tablo diyoruz. Periyotlardan ve gruplardan ibaret 7 tane periyodumuz var. Alttaki şu sıra aslında burada, şu sıra aslında burada. Sadece periyodik sistemin şekli bozulmasın diye biz çıkarıp alta koyuyoruz. Yoksa bunlar ekstra periyot değil. Dolayısıyla 7 tane periyodumuz var. Önceki konuda hatırlıyorsunuzdur. Bir elementin periyodu onun yörünge sayısıydı. Dolayısıyla aynı periyottakilerin yörünge sayısı ne olursa olsun aynı. Alttaki periyot biraz önce söyledik. 6. ve 7. periyot ekstra 8 ve 9 değil. 6. periyottakilerin adı lantanit. 7. periyottakilerin adı aktinit. En kısa periyot 1. periyot 2 element var. 2. ve 3. de 8, 4 ve 5'te 18, 6 ve 7'de 32'şer element var. İlk 3 periyotta B grupları yok. B grupları 4. periyottan itibaren başlıyor. Demişken grup nedir ona da bakalım. Periyodik sistemdeki düşey sütunlara verdiğimiz isim grup. İki tip gruplandırma sistemimiz var arkadaşlar. Birincisi klasik gruplandırma dediğimiz A ve B'ler. A'lar yüksek olanlar, B'ler alçak olanlar. Lantanit ve aktinitler de bu arada 3B grubunda olduğu varsayılıyor ama milli eğitimde yok. Kitaplar sonrası dersin ha 3B 3B ha dersin. Ama gerçekte öyle bir şey yok. 1A 2A daha sonra arada B'leri ekledik. B'leri eledik, atladık. 3, 4, 5, 6, 7, 8A baş gruplar. Bak 2A'dan sonra değerlik elektron sayısı artışını bozmayacak şekilde 3B. 2A 3B geliyor. 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 3 tane 8B grubumuz var. 1B, 2B şeklinde devam ediyor. Bu klasik gruplandırma. IUPAC artık bunu kaldırdı. IUPAC normal periyottaki gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. grup diyor. ÖSYM'de bu gruplandırma sistemini kullanıyor ama son 3 yıldır 4 yıldır öğrencinin kafası karışmasın diye ikisini beraber kullanıyor. Yani 18. grup parantez içinde 8A diyor. 17. grup parantez içinde 7A diyor ki yazık diyor öğrencinin diyor ben kimya bilgisini ölçeyim. Öğrencinin kelime bilgisini, ne bileyim öğrencinin okuma dikkatini ölçeyim demiyor. Hani bizim bazı kitaplar yapıyor ya, okuma dikkatinden dolayı soru soruyorlar. ÖSYM öyle şey yapmıyor arkadaşlar. ÖSYM size her bilgiyi açık açık veriyor. Diyor ki bu bilgiyi çocuk kimya bilgisiyle yorumlayabilecek mi? O zaman hadi gruplarla ilgili birkaç özelliğe daha bakalım. IUPAC gruplandırma sistemine göre 18 grup var. 18 grubun 8'i A, 10'u B. Yani 8'i baş grup, 10'u yan grup. İlk periyotta sadece 1A 8A var. İlk 3 periyotta B grubu yok. 3 tane 8B grubu var.
B grupları 2A'dan sonra 3B ile başlar. 1B ile 1B ve 2B ile sonlanır pardon. Aynı gruptaki elementlerin değerlik elektron sayısı aynı. Helyum hariç. Arkadaşlar TYT'de değerlik elektron sayısı son yörüngedeki elektron sayısı. Şimdi AYT'de B grupları da işin içine girdiği için karışıyor ama TYT'de son yörüngedeki elektron sayısı. A grubunda son yörüngedeki elektron sayısı hep değerlik elektron sayısı ve helyum dışında aynı gruptakilerin değerlik elektron sayısı aynı. Yani 1A'da hep 1, 2A'da hep 2, 3A'da hep 3. Bu hiç değişmiyor. Sadece 8A'da helyumun 2, diğerlerinin 8. Bak helyumun değerlik elektron sayısı 2. Helyumun değerlik elektron sayısı 2A'nın değerlik elektron sayısıyla aynı ama helyum 8A grubunda. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özelliği benzer. Buna koskoca bir genel ifadesi yazıyorum. Bunun kesin olmadığını da herhalde biliyorsundur yani. 1, 2, 3A ve B grupları yine genel olarak metal. 4, 5, 6, 7A genel olarak ametal. 8A genel olarak soygaz diyoruz. Tek tek bunları da ayrıntılı ayrıntılı göreceğiz. Hadi o zaman bir soru bakalım beraber. Sorumuz diyor ki periyodik sistemle ilgili verilenlerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? A. B grupları diğer adı geçiş. Lantanit aktinitlerin diğer adı iç geçiş. Aynı grupta yer alanların değerlik elektron sayısı helyum hariç aynıdır. Lantanit ve aktinitler iç geçiş elementleridir. Benzer özellik gösterenler aynı grupta yer alır ki o da geneldir zaten. A grupları baş grup, B grupları yan grup olarak adlandırılır sevgili arkadaşım. Zor değil değil mi? Genel özellikler. Periyodik sistemle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. 8A grubu elementleri oda koşullarında tek atomlu gaz olarak bulunur. Niye? 8A grubu elementleri kendi kendiyle birleşip şöyle molekül oluşturamaz. Tek atomlu olarak bulunur bu yüzden. Kimseyle birleşmez çünkü. 7A grubu elementleri genellikle 2 atomlu moleküller olarak bulunur. 2A elektron alma isteği yoktur çünkü 2A metal. 1A grubu elementleri kendileriyle aynı periyotta bulunan elementlerden daha büyük atom hacmine sahiptir. Bu soruyu yanlış yere koymuşuz. 4A grubu elementlerinin tamamı metal değildir. 4A'nın başı metal, ortası yarı metal, sonu metaldir. Biraz sonra göreceğiz. Bunu değiştirecektim, unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir sonraki elementlerin özelliklerinden sonra olacak o soru. Cümlemi tamamlamadım. Diyor ki Mendeleyev o gün için bilinen 63 element atom kütlelerine göre sıralamış. Bu sıralamada var olmayan elementler için de periyodik tablosunda boşluklar bırakmış. Mendeleyev yaptığı sınıflandırmada elementlerin özelliklerinin periyodik olarak tekrarlandığını görmüştür. Bu yüzden adı periyodik cetvel.
Daha sonra Moseley elementlerin özelliklerinin atom kütlelerine göre değil proton sayılarına göre periyodik olarak tekrarlandığını ispatlamıştır. Buna göre modern periyodik sistem hakkında verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi hatalıdır? A. A. Şöyle biraz büyüteyim mi? Biraz büyüteyim. Modern periyodik sistemde Mendeleev, modern periyodik sistemde boşluk olacak orada. Mendeleyev'inki gibi yeni elementlerin bulunması durumunda gelişmeye açıktır tabii ki. Modern periyodik sistemde Moseley'in yaptığı gibi artan proton sayısına göre sıralanmıştır. Modern periyodik sistemde fiziksel ve kimyasal özellikler periyodik olarak tekrarlanması. Modern periyodik, ya Türkçesine taktım sorunun ya. Sorunun kimyası şey de Türkçesine takmaktan kimyasını anlatamadım. Modern periyodik sistemde Moseley'in yaptığı gibi yok. Buradaki de ayrı olacak. Modern periyodik sistemde Moseley'in yaptığı gibi artan proton sayılarına göre sıralanmıştır. Bu buradaki D bitişik olacak. Modern periyodik sistemde fiziksel ve kimyasal özellikler periyodik olarak tekrarlanmaz. Hayır. Modern periyodik sistemde fiziksel ve kimyasal özellikler periyodik olarak tekrarlanır. Aynı temelde gittik çünkü. O yüzden periyodik olarak tekrarlanan bu sistemi baz aldık. Modern periyodik sistemde aynı periyottaki elementlerin yörünge sayıları aynıdır. Evet, buradaki D de bitişik. Modern periyodik sistem 18 gruptan oluşmuştur hatırlıyorsanız. Klasik gruplandırmada 8'i A, 10'u B'ydi. IUPAC'ta toplam 18 direkt A'sız B'siz. Günümüz periyodik sistemle ilgili verilen, günümüzdeki periyodik sistemle ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Mendeleyev tarafından oluşturulmuştur. Yani temeli Mendeleyev de tam Mendeleyev değil, asıl Moseley diyebiliriz yani. Bakalım. Artan atom kütlesine göre sıralanmıştır. Hayır, atom numarasına göre. Bir periyot toprak alkali. Toprak alkali biraz sonra göreceğiz. 2A arkadaşlar. Moseley'in önerisiyle artan atom numarasına göre sıralanmıştır. Evet. Bazı elementlerin yerleri boş bırakılmıştır. Bazı elementlerin yerleri modern periyodik sistemde boş bırakılmamıştır. Hep sonuna ekliyoruz. Artık arada boş bırakılan yerler yok. Mendeleyev'deydi o boşluk. Biz o boşlukları çoktan doldurduk. Bebiş. Arkadaşlar bakın. Her konu anlatımında yeri geldikçe söylüyorum. Bunun gibi sorunun içinde bir bilgi yok. Tek tek seçenekleri doğru veya yanlış diye sınıflandırman gerekiyorsa bütün seçenekleri oku. Bak A doğru gibi geldi ama D'ye baktığımızda o evet asıl doğru D. A'da sıkıntı var. Çünkü Mendeleyev sadece temelini attı. Moseley bugünkü periyodik sistemi oluşturdu. Moseley'den sonra biz sistematiği hiç değiştirmedik diye yorum yapabildik ama A'yı işaretleyip geçseydik ne olacaktı? Sorumuz gidecekti. Tamamen yanlış yapmış olacaktık. Buna lütfen dikkat edelim. Hadi o zaman video kaç dakika oldu be? 18 dakika. Burada kalalım ya. Burada kalalım. 3 videoya 2 videoya böleceğiz dedim de 3 videoya bölelim. İkinci videoda periyodik sistemde yer bulma, elementlerin bileşiklerinin özellikleri, metal metal soygazların özellikleri ve üçüncü videoda da ne olacak? Üçüncü videoda da periyodik sistemde değişen özellikler olarak 3 videoda işleyeceğiz. Evet, seviliyorsunuz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, Unutmayın. Ve ayda değil, haftada bir deneme buradan veriyoruz. Haftada bir deneme de katıl üyelerine veriyoruz. Katılda maksadınız o deneme değil, sadece boş yere katılmayın. Sembolik olarak benim size bir hediyem olsun diye katılda asıl amacım bu kanalı büyütmeniz. Bu kanalı ne kadar büyütürseniz ben de sizin için bu yararlı işler yapmaya o kadar vakit ayırabileceğim. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Az sonra ikinci videoda görüşmek üzere.